Burada bir tane ayak görüyorum. Ne oldu? Esila, masanın altında ne işin var? Ne oldu? Niye öksürüyorsun? Hasta mı oldun? Gel çık bakalım oradan. Çık. Ne oldu kızım sana?
Hasta. <coughs>
Ah, hasta olmuş arkadaşlar Esila. Şimdi Esila'yı ben hemen doktora götürüyorum.
Arkadaşlar bakın burada benim şeyim var.
Şimdi Esila'yı doktora getirdim.
Arkadaşlar bakın burada benim skuterim var.
Şimdi yat. Evet, Esila'nın scooter'ı var orada.
Arkadaşlar bakın.
Şimdi yatıyorsun.
Arkadaşlar göster.
Evet Esila'cığım, sen şimdi burada yatıyorsun. Dur, scooter'ını da gösterelim öyle arkadaşlar. Burada dursun bu. Hı. Şimdi hemen doktoru çağıracağım, tamam mı? Doktoru çağıracağım ve sana hemen ne yapacak biliyor musun? Seni muayene edip iğne yapacak. <laughs> Ne yapıyorsun? Hadi hemencecik ne yapıyorsun? Spor hareketleri mi yapıyorsun? Hemencecik geliyorum, bekle beni. Evet, Esila'nın doktor çantasını getirdim böyle arkadaşlar. Bakın burada böyle Elsa'lı çantası var.
Gerçekten üzüldüm anne.
Bunun içinde ne var biliyor musunuz çocuklar? Esila'nın bir sürü doktor aletleri var. Hemencecik şunu şuraya koyalım. Doktor gelsin.
Bir de hamburgerim var içinde.
Doktor bey. Doktor bey gelir misiniz? Esila çok hasta olmuş. Doktor bey geldi. Doktor bey. Doktor bey çabuk, Esila çok hasta doktor bey.
Neyiniz var?
Hastayım.
Hasta, çok hasta.
Hastasın.
Evet, çok hasta.
Yere mi düştün? Kollarım böyle kanamış.
Evet, birazcık kanadı, bakar mısınız? Birazcık üf oldu.
Ay anneciğim.
Doktor çantanız da orada. Ben getirdim. Hemen açın, Esila'yı muayene edin.
Bir saniye bakayım. Ben de hastayım ya. Ben de baksana sesim de.
Esila da sizi muayene edecek, tamam mı? İlk başta siz Esila'yı muayene edin.
Kulağında bulanda bir şey var mı? Sırtında. Çantası.
Evet, doktor çantanız o Elsa'lı ve Anna'lı.
Çocuklar için yani.
Yani sizin çok komik bir çantanız var.
Evet.
Evet, açın bakalım içinden neler çıkacak.
Ay, bakmayalım. Çok kötü şey.
İçinden neler çıkacak? Hadi bakalım. Aa, stetoskop çıktı.
Oo, çok çok önemli şeyler çıktı. Bir tane tava çıktı.
Evet. <laughs> Tava çıktı. Tavanın ne işi var?
Bu kafayı vuruyorsun, bayıltıyorsun.
Hayır, öyle şeyler yapmıyoruz. Hadi bakalım şimdi muayene ediyoruz. Sen bırak onu, baba takacak. Anneciğim, doktor baba. Evet, doktor bey stetoskopunu taktı. Şimdi Esila'yı muayene edecek. Korkma, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak.
Böyle taksam daha iyi. Böyle daha iyi duyuyorum ben, tamam mı?
Hadi bakalım.
Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefesini tut. Tut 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 tut. Bırak, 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 bırak.
Üf, bir şey miymiş? Ne korktu?
Evet.
Sarımsak mı yedin?
Sırtını dinleyelim. Şöyle ters dön.
Sırtını dön. Sırtını dön. Birazcık babaya doğru gitmelisin.
Gerçek sırtımı var.
Nefes al.
Gerçek sırtımı çiziyorum.
Nefes ver. Nefes al.
Nefes ver.
Öksür öksür.
Aksır. Aksır.
Öksür, daha hızlı öksür. Ay çok hasta doktor bey, hemen ilaç yapmalısınız. Aman ilaç vermelisiniz. Bir de iğne yapmalısınız.
Hayır, en iyisi ben bir ilaç yapayım. Onu ilk başta ocağımızı koyalım.
İğne iğne. Aha, doktorun çantasından ne çıktı anneciğim?
Sonra ilaç yapacağız sana.
Ocak çıktı. Çok ilginç bir doktor bu.
Evet, bu. Burası laf. Şimdi şey yapalım.
Tavamızı çıkarttı.
Bunu kalkmış.
Esila da deniz gözlüğünü takmış arkadaşlar.
Evet.
Şimdi doktor iğne yapacak biliyor musun?
Ay bunu biliyor musun? Bu ağzı sokuluyordu hani.
Hadi aç ağzını, şurup geliyor.
Bir de ağzına bakalım senin.
Aa, boğazları şişmiş.
A yap bakayım.
Aa.
Bir şey yok.
Boğazları şişmiş ya. Ne biçim doktorsunuz siz?
Tamam.
Boğazları şişmiş, öksürüyor.
Şimdi hiçbir şey kalmayacak. Tamam mı? Büyükler için büyük iğne var. Küçükler için küçük iğne var.
Aa.
Bir küçük iğne yapacağız sana. Tamam mı?
Esi küçük iğne yapacak.
Şimdi sana ben şimdi bir de pil yapacağım. Tamam mı?
Pil ne be?
Pil hemen iyileşiyorsun. Hemen.
Pille oyuncaklar çalıştırılır doktor bey.
Evet.
Ben sizi hiç beğenmedim.
Şimdi ocağımızı biraz daha açalım.
Pil pişirilmez.
Açalım dur.
Esila.
Lütfen doktorun işine karışılmaz.
Esila.
Pili ben yaptım.
Bu doktor şaşırmış.
Az kaldı. Çok az.
Esi.
Son rötuşlar.
Bu doktor şaşırmış anneciğim.
Son rötuşlar.
Pili pişiriyor.
Evet.
Bak.
Ocağımızı kapatıyoruz.
Doktor. Doktor bey.
Bayağı da sıcakmış.
Doktor.
Esila. Esila. Bence ne yap biliyor musun? Sen doktoru tedavi et. O bir şey bilmiyor.
Cebine de bu pili koyacağım. Şimdi hızlı hızlı hareket edeceksin.
Hadi koş şimdi babanı hemen yatır.
Bak bakayım hemen iyileşecek misin?
Heh, heh. Şimdi babayı yatır.
Koş koş koş.
Yatır babayı.
Bak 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 hareketlere bak. Ay kapıya da tırmanabilirsin sen şimdi.
Yatır babayı.
Ay.
Yatır. Ay, tut, kaldır kaldır. Evet doktor Esila Hanım.
Şimdi
Şimdi gözlüğünüzü takınız ilk.
önce
İlk gözlüğünüzü takın. Doktorlar gözlük takarlar. Stetoskopunuzu takın. Evet. Şimdi gözlüğünüzü.
böyle iyi.
Tamam, doktor gözlüğünüzü de takıyorsunuz.
Ama daha iyi. Ay ay.
Evet. Yaka şaka ismini de koydu oraya. Şimdi gözlüğünü.
Adım neymiş?
Esila Ayşe yazıyor orada. Tak gözlüğünü tak. Hiçbirini dinlemiyorsun. Tak gözlüğünü. Evet, gözlüğümüzü de taktık.
Önce biraz.
Şimdi babayı öksür diyorsun.
Şimdi önce ilacımızı alalım.
İlk başta babayı öksür demelisin ama muayene etmelisin.
Açma.
Evet, muayene zamanı.
Nefes al.
Öksür de.
Öksür.
Öksür de, böyle çok öksür, büyük öksür de.
Büyük öksür.
<laughs>
<laughs> Ay Ese, hemen şurup vermelisin.
Şimdi
Çabuk, şurada şurubun. Gel ben sana yardımcı olayım. Aa, bak burada büyük iğne var. Büyük iğneyle iğne yap çabuk.
baba gibi koy.
Bak bir de bunu çabuk, iki tane iğne, iki tane iğne.
Bu küçüklere göre baba. Bu da büyüklere göre.
İkisini de yap hasta. Hadi yap. Çabuk.
Önce.
Koluna yap, koluna. Aç kolunu, kolunu.
Evet. Ay acıdı. Şimdi ötekini de yap. Büyük iğnesini yap.
Şimdi
Evet. Aferin. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Esila ateşine de bakmalısın. Aa, nerede?
önce
Derece nerede? Ah, ateşine bak. Kolunun altına koy.
bu ilacı alıyor.
Tamam, kolunun altına koy. Ateşi var mı? Bak bakalım. Ha, şurubunu içir. Şurubunu iç babası.
Babası, baba.
Babası. Şurubunu iç. Evet. Şimdi ateşine bak.
Ateşini ölçelim.
Çok hasta.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilacı.
Hii, 6 mı olmuş? Aa, babası. Ne kadar hastasın sen öyle.
Tamam.
Ambulans çağır o zaman, ambulans.
Hem de hemen bir şeyimizi koyuyoruz.
Hadi anneciğim şimdi onu taburcu etmemiz lazım.
Arkadaşlar.
İyileşti. Taburcu edeceğiz. Şimdi de ki onun evine gidebilirsin de.
Daha iyileşmedi. Daha iyileşmedi.
İyileşti bence. Baksana cin gibi bakıyor bak. İyileştiniz mi?
Evet, çok iyileştim.
İyileşmiş.
İyi ki senin gibi bir, iyi ki senin gibi bir güzel bir
Teşekkür et doktor hanıma.
Baba,
doktor kızım oldu benim.
bir daha beni.
Çok teşekkür ederim.
Baba benim muayene etsene.
<laughs> Esila bir daha hasta olmuş. İyi, siz böyle hep muayene edin. Sonra Esila seni muayene eder. Bugün babalar günü. Babalar gününü kutlayalım mı?
Araba.
Hadi Esila'cığım. Kalk babaya sarıl bir tane. Babalar günü kutlu olsun babacığım de. Kalk ama kalk, öpmen lazım.
Babalar günü kutlu olsun.
Kalk. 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 Hadi anneciğim. Aferin benim kızıma.
Arkadaşlar babalar günü kutlu olsun.